Merhaba arkadaşlar, şöyle güzel bir sorumuz daha var, hemen çözelim. X üzeri on eşittir beş ifadesi ve x üzeri dokuz bölü y eşittir beş bin beş yüz elli beş ise bir bölü x çarpı y ifadesi kaçtır? Burada her tarafını x'e bölecek olursak buradan x üzeri dokuz ifadesi eşittir beş bölü x olur. Şuradaki x üzeri dokuz ifadesini bunu gelip yerine yazarsam beş bölü x bölü y eşittir beş bin beş yüz elli beş ifadesi elde ederiz. Birinci ifadeyi aynen tutup ikinci ifadeyi ters çevirip çarpacak olursanız şunu elde ederiz. Bu ifadeyi aynen tutuyorum. beş bölü x çarpı bir bölü y o da eşittir beş bin beş yüz elli beş olarak buluruz. Sonra düzeltirsek beş bölü x çarpı y ifadesi eşittir beş bin beş yüz elli beş olarak buluruz. Her iki tarafını sadeleştirecek olursam beşe böldüm bir, beşe böldüm bin yüz on bir olarak buluruz. bir bölü x çarpı y ifadesini bin yüz on bir olarak bulmuş oluruz.